Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte rulo pasta yapacağız. Daha önce bir iki kere tarifini vermiştim ama o desenli bir rulo pastaydı. Bu da sade ve çok kolay, pratik bir rulo pasta olacak. O yüzden size çekmek istedim. O zaman fazla uzatmadan malzemelere geçelim. Şöyle üç adet e, yumurta kullanacağım. Hatta kırayım. Yumurtaların beyazıyla sarısını ayırmayacağım arkadaşlar. Direkt kullanıyorum. Bunlar e, büyük boy yumurta olduğu için üç tane. Sizin yumurtalarınız küçükse eğer dört tane ya da beş tane kullanabilirsiniz. Evet. üç yumurtayı gördüğünüz gibi içine kırdım. Şöyle bir su bardağından bir parmak eksik şekeri de içerisine ilave edip bunları güzelce köpük köpük olana kadar çırpacağım. Burada gördüğünüz gibi yarım çay bardağı ılık suyum var. Bunu Evet arkadaşlar, şöyle bir elek koydum. İçerisine şöyle bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin, iki su bardağı, şey iki çay bardağı un. Şimdilik bir bardağını ekleyeceğim. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şöyle pandispanya hamuru gibi olacak. Bu kıvamda olması yeterli. Şimdi ben fırın tepsisine yağlı kağıt koyup bunu da üzerine e, dökeceğim ve fırına göndereceğim. Fırında arkadaşlar e, kontrollü bir şekilde pişirin. Hemen pişen bir e, hamur zaten. Şöyle on dakika ya da on beş dakika yüz yetmiş derecede pişmesi yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, şöyle bir yağlı kağıt koydum. Şimdi bunu şu şekilde içerisine döküyorum. Çok ince oldu gördüğünüz gibi. O yüzden on dakika pişmesi yeterli.
Şuradan testi de yaptım. Güzelce pişti. Şimdi şuralarından şöyle kaldırıp sünger gibi olmuş resmen, çok güzel. Bunu ters çevireceğim. Şekilde yapacağım. Evet. Şimdi arkasındaki kağıdı çıkartacağım arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde. Yavaşça çıkarttım. Evet. Şimdi tabii tekrardan çıkarttık. Ters çevireceğim ve saracağım. Şu şekilde. Arkadaşlar o şurada soğarken bunun içerisine kremi koyuyorum. Yarım, yarım paket. Şöyle krem şantim vardı. Bu da yarım. Bunu da üzerine ilave ediyorum. Bir çay bardağına yakın su ilave ediyorum. Diğerinden iki parmak eksikti. Şöyle onu da ilave edeceğim. Tam bir çay bardağı su koydum. Bir paket tekrardan krem şanti koyuyorum. Ve bunları güzelce çırpacağım arkadaşlar. Bunu hem dışına hem içerisine kullanacağım. Evet, şimdi bunları çırpıyorum. Evet, şöyle yaptığınızda düşmediğinde kremamız hazır olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle şuraya alayım. Bunu dolaba koyacağım ve güzelce soğutacağım. Bu da soğuyunca ikisini bir birleştireceğim. Arasına da arkadaşlar bana çikolata ve muz koyacağım. Evet arkadaşlar, soğudu. Şu şekilde açacağım şimdi. Evet, şimdi içerisine yaptığım kremadan süreceğim. Şu şekilde içerisine koyuyorum. Evet, şimdilik bu kadar yeter. Ama çikolata ekleyeceğim. Şöyle açıyorum. Şu şekilde ekliyorum. Böyle bol çikolata yapacağım. Şöyle düşmüştü.
Evet. Şimdi şu muzlardan koyacağım içine, bu sefer doğramayacağım. Hep doğrardım. Evet. Biraz krema koyacağım. Ve kapatacağım. Evet, güzelce kapattım. Şöyle görebilirsiniz siz. Şimdi şöyle katlayacağım. Pişirme kağıdını. Evet. Şimdi üzerine krem şanti süreceğim. Yapacağım ilk önce. Dokunmayacağım arkadaşlar. Şöyle sizi biraz yakınlaştırayım. Şimdi e, sıcak suyun içerisinde şey eriteceğim arkadaşlar şu damla çikolatayı. Ve içine biraz daha kalıp çikolata ekleyeceğim. Hatta ekleyelim. Evet, şu şekilde ekledim kalıp çikolata. Şimdi bunu şöyle bağlayacağım. Bunu böyle sıcak suyun içerisine koyacağım. Kaynamış suyun içerisine. Bu eridikten sonra ucunu kesip şu şekilde şekil vereceğim. İnşallah olursa. Evet arkadaşlar, şöyle çay bardağına koydum. Kaynar suyu içerisine de çikolatayı koydum. Şimdi eriyecek. Hatta erimeye başladı bile. Daha sonra da üzerine şekil vereceğim. Bu arada bunu da pişirdiğim tepsiyi ters çevirip üzerine koydum. Çünkü böyle bir uzun bir tabağım yok. Hem fotoğraf için hem de işte bunun üzerine kesip yemek için güzel olur diye düşündüm. Evet arkadaşlar, şöyle görebilirsiniz. Güzelce eridi. Şimdi ucuna çok küçük bir kesik atıp şöyle şöyle olursa bakalım yapacağız. Durun bir dakika. Şimdi deneyeceğim. Evet arkadaşlar, böyle oldu. <laughs> Şöyle görebilirsiniz. Bitti çikolata da zaten. Evet, bu şekilde oldu. Ee, yeter. Muz koymayacağım. Muz üzerinde durdukça kararıyor biliyorsunuz. Yani üzerini süslemek için. Ee, çilek güzel olurdu. Çileğim de maalesef yok. O yüzden başka bir şey de koymayacağım. Bu kadar olacak yani arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Bence gayet güzel oldu. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Sizi şöyle çıkartayım. Yakından da size pastayı göstereyim. Şöyle.
Yani üzerinin şeklini daha düzgün yapsaydım daha güzel olurdu ama böyle de bence gayet güzel oldu. O zaman benim videom buraya kadardı arkadaşlar. Kesmeyeceğim. Çünkü biraz dinlendireceğim akşama kadar. Şöyle iki üç saat. Belki kestiğim zaman içerisini size bunun devamına eklerim. O yüzden şimdi burada kapatayım. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.